Mağaraya geldik. Ne? Abi şu ışığı bir yak bakalım, görmüyorum vallahi önümü. Hı. Bir de buraya girelim. Abi çiğ etler falan varmış burada. Ben buraya girmedim mi? Girdim. Girmiş olmam lazım. Abi ya girdim ben buraya. Ee, bu mağara olabilir. Evet, bu mağara olabilir. Olma ihtimali yüksek. Evet, burası. Şurayı unuttum. Geçen de buraya girdiğimizde şuralarda geniş ha, vardı. Hala mağaranın içinde de mi üşüyoruz ya? Hala. Biz aşağı gidiyor. Şurada mıydı? Kır şunu. Ya kır şunu. Kırmadan girmiyor içeriye. Hmm. Burada bir şeyler vardı da. Ne vardı? Tam mı gidiyorduk? Gidelim bakalım ya. Evet. Doğru yere geldik. Konserve. Oğlum üşüme artık ya. Vallahi bayağı iyi, iyi üşüyor ha. Tamamdır. Şunu da buradan alalım. yedi tane bu parçadan bulmam lazım. Dur lan dur. Ateş yakalım mı ya? Bayağı üşüdüm ben.